Merhabalar. Geçen hafta kaydına başladığımız İstişare adlı ultra gereksiz, sadece YouTube veri tabanında yer kaplamaya yarayan programımızın ikinci bölümünü kaydediyor bulunuyoruz. Acayip heyecanlıyız şu an. Ne hem tribün hem ben. <laughs> Yani dilimiz damağımıza dolanıyor. Ya biyolojik olarak mümkün değil dilimizin damağımıza dolanması ama oluyor işte, o derece heyecanlıyız biz. Artık var siz düşünün yani. Eğer ilk hafta bizi dinlediyseniz, ki öyle bir şey olmadı. Bir baktık 3 kişi izlemiş sadece. Bir ben, bir tribün, bir de Koyoçan yani. Ayıpsınız ya gerçekten. Burada insanlar emek veriyor yani. Neyse. Ben izlediğinizi varsaymak istiyorum. Geçen hafta bizi izlediyseniz, ki geçen hafta da değil, bayağı oldu biz onu kaydedeli ama neyse. Geçen hafta bizi izlediyseniz, yani biz neyiz, neyin nesiyiz böyle adlı programımızı, ilk bölümümüzü. Ve bu çocuklarda umut var, ben bunları takip edeceğim deyip.
Çocuk değil lan, ergen.
<laughs> Neyse, onun dediği gibi olsun. Böyle bir şey dediyseniz size gerçekten kokulu öpücükler gönderiyoruz buradan. O ne ve şimdi uzatmayacağım. Konuya gireceğim artık. Takdir edersiniz ki çok sıkıldım burada. Bu haftaki konumuz 2 ay ne ya? 2 yıldır konuşulan bir Maya takviminin, üşengeç bir Mayalı'nın takvimi 21 Aralık'ta bitirmesi, ki o takvimin de kalan kısmının bulunduğunu söylüyorlar. Yani bu mevzularla ortaya çıkmış bir konu. 21 Aralık 2012'de ne olacak? Yaşayacak mıyız? Ölecek miyiz? Nerelere kaçmalıyız? Nerede sevişmeliyiz? Konu bundan ibaret. <laughs> Evet. Bununla ilgili sohbet edeceğiz bugün. Ve ben PJ, yanımda da arkadaşım Tribün var şu an. Koyoçan da burada ama her zamanki gibi cool havalarında bu hafta konuşmak istemeyeceğini söyledi.
Egoist grafiker.
Bu hafta konuşmak istemiyor. Yani kendini bizim seviyemize düşürmek istemiyor sanırım. Haklı da, ona kızamayız bu nedenle. Ve evet Tribün, sence ne olacak Allah aşkına?
Aga bir kere 23. Ne 23 lan? Ne 23? Ne saçmalıyorum ben burada. 21'inde hangi güne geliyor lan? Kur'an'da çok inançlı değilim bunlar arkadaşlar ama Kur'an'da ne güzel yazıyor. Daha doğrusu bir hadis varmış. Sevgili din hocamıza sorduk. Çok sevgilidir.
Dedi ki yok öyle bir dava. Sadece Allah bilir vesaire vesaire. Hazreti Muhammed demiş ki herhangi bir cuma günü kopacak. 21 Aralık hangi güne geliyor lan? Hangi güne geliyor? Söyleyin lan biri bana söylesin lan.
Hassiktir cuma lan.
Cuma mı? <laughs> Harbi lan. Olursa abi günün özeti şöyle olur. İstiklal Marşı.
<laughs>
<laughs> Okul açılıyor. Okuldayız yani. O bakımdan gördünüz mü inceyi? Okulun açılışı, İstiklal Marşı, elektrik kesintisi, sular gidiyor. Nereye sıçacağız biz? <laughs> Ondan sonra
Bu arada buradan tüm incici pampalara, ki ben incici değilim ama tüm incici pampalara buradan selamlarımı gönderiyorum.
ben sonuna kadar inciciyim.
Hepsine kokulu öpücükler. Evet.
Ondan sonra meteor yolda. Öyle bir geçer gelir meteor ki.
Adına meteor koydum.
Meteor adını meteor koydum.
<laughs>
Meteor nerede? İstiklal Marşı kapanış.
Tabii. <laughs> Ya ben zaten var ya artık bu 21 Aralık mevzusunun tamamen Şirince'yi kalkındırmak amaçlı üretildiğini düşünmeye başladım. Gerçekten yani.
Aga neden Şirince lan? Neden Şirince?
Hayır, Meryem Ana dibinde diye mi yani? Ama bizim okulun yanında da cami var. Biz de korunacağız o zaman. Ayrıca yani bir şey olacak olsa Meryem Ana'nın kendine faydası olurdu. Ölmüş gitmiş değil mi?
Tabii lan. Düşünsenize 21 Aralık günü böyle meteor geliyor. Meteor orada falan. Meteor düşerken hani açık bir alanda durun. Meteorun ne tarafa geldiğini biraz hesaplayın. Matematiğiniz o kadar vardır sanırım yani.
Yoktur lan, bizi dinleyecek kitlenin o kadar kafasının çalıştığını sanmıyorum ben.
Lan hakaret etme lan insanlara.
<laughs> Gerizekalısınız lan bizi dinle.
Çok zekisiniz arkadaşlar. Çok onu dinlemeyin.
Bak bir dakika, bir dakika. Bir dakika Allah aşkına.
PJ adına özür diliyorum. Tamam.
Şu programa başlayalı 4 kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş. Hatta 5. dakikaya giriyoruz. Aha zilimiz çalıyor. 5. dakikaya giriyoruz ve hala bizi dinleyen, şu sıçmamızı dinleyen insanların bana zeki olduğunu mu savunuyorsun burada?
Aga zekiler işte ya. Açık bir alanda durun aga.
Ha git.
Meteor yukarıdan geldiğinde yerini hesaplarsınız. Matematiğiniz vardır o kadar. Hani geliyorsa geldiği yerden bir iki adım sağa kaykılırsınız, sola kaykılırsınız. Ondan sonra eğer meteor falan banyonuza düşerse nereye sıçacağız biz diye video çekmeyin sakın.
Meteorla fotoğraf. <laughs> Facebook.
Meteorla fotoğraf arkada falan böyle meteor da gelirken falan. Çok fantastik olaylar oluyor.
333 falan.
Hepsi Amerika'nın oyunları sayın seyirciler ya.
Hayır, hayır lan, hepsi Şirince'nin oyunları.
<laughs>
Artık Şirince
Hepsi Müslümanların oyunu aga. Hepsi Müslümanların. İmamları ayakta tutmak için. Gidiyorlar şimdi kendilerini okutuyor millet. Gelmesin diye dua okuyor lan millet.
Şirince büyüdü hacı. Vallahi bak öyle deme.
Yani acı.
Ben şeyi merak ediyorum. O Şirince gittim gördüm. Hatta yani 3-4 kere gittim.
O Şirince o kadar insanı nasıl kaldıracak? Onu bir açıklayın bana.
10.000 kişi aga.
Oha ya.
Gerçekten ebenizin amı yani.
Gerçekten.
Ebenizin amı.
Ya bir de inanıp giden varsa gerçekten oralara. Ki zaten
Ki bunların çoğunluğu Japon veya Çinli.
ya %90'ını Angelina Jolie'yi görmeye gidiyor zaten, bilmiyor muyuz sanki?
Yani aga. Türklerin mantığı. Nerede taş oraya koş.
Tabii. Her türlü. Ama göktaşı inecek haberleri yok. Göktaşına da koşarlar öyle onlar taş diye.
<laughs> Aa, Meto adrenalime düşüyor lan falan.
Sonra ülke olarak görürüz hepimizin neyse.
Ebenizin. Her neyse.
Evet pampalar, bu kadar iç karartısı, bu kadar 21 Aralık bence yeter artık. Niye size pampalar dediğim hakkında da en ufak bir fikrim yok.
<laughs> Pampam değilsiniz ama pampamsınız yani öyle bir şey.
Canımızsınız, ciğerisiniz.
Dinlediyseniz.
Bizi dinlemeye devam edin. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın ve kokulu öpücükler gönderiyoruz.
Buradan size kokulu öpücükler.
Eyvallah çekiyoruz. Yeter.
Bence de. Bizden yeter.
Kapat şunu.
Hadi görüşürüz pampalar.